Merhaba, isim Kenan Kollay. İzmirliyim. Daha henüz 9 yaşında anneme bazı zor sorular sormaya başladım. Nereden gelip nereye gidiyoruz? Ben kimim? Ne için bu yaşamdayım? Ne için, neden bu bedendeyim? Bu hayatın amacı ne? Allah'a nasıl varırım? Allah'ı nasıl hissederim? Acaba bu dünyanın bir amacı var mı? Benim bu yaşamdaki amacım ne? Bu ontolojik, epistemolojik soruların cevabı genelde dinsel cevaplardı ve ben yeterince tatmin olmayınca inanç, bilim, felsefe, simya, okültizm, ezoterizm, her alanda bir sürü araştırmalar yaptım. Ve yıllar beni kurumsal kimliğimin yanında bir eğitmen, yazar ve koç olarak da yetiştirdi. Ve aynı zamanda da bir fütürist. İşte artık Ezoterik Öğretiler Akademisi'nde sizlerle buluşup eğitimlerimi sizlerle paylaşıyorum. Eğitimlerimin diğer eğitimlerden farkı şu. Yaşanmışlıklardan geliyor. Dedim ya 20.000 saatlik öğrenmek ve içsel yolculuk. Ve 20.000 saat boyunca öğrendiklerimi, hala öğrenmekte olduklarımı Türkiye'de genel müdürlük yaparken ve yurt dışında üst düzey yöneticilik yaparken en zor koşullarda kendimi sınayarak denedim ve deniyorum. Aynı zamanda da 2000 saat boyunca profesyonellere ve hakikati arayan kişilere koçluk ve mentörlük yaptım. Ve Türkiye'de 4 kitap, yurt dışında Amerika'da da 2 ayrı kitap yayınladım. Bunun yanında Türkiye'de, Amerika'da ve de Hindistan'da 1000'den fazla yazım en az bir düzine sitede hala yayınlanmakta. Eğitimlerimin farkı yaşanmışlıklardan geliyor. Diğer önemli unsur da inanç, bilim, felsefe ve ezoterizmi ve de mistisizmi hep beraber bir olarak ele alıyorum. Hiçbirini ayırt etmiyorum. Eğer sen de hakikati arıyorsan, kendi öz hakikatini ve potansiyelini keşfetmek istiyorsan ve bunları yaparken hakiki insan olmak ve hayatı hakikatiyle ve hakiki olarak yaşamak istiyorsan eğitimlerime katıl. Sevgiyle kal.